Costa Vanish Oxy'nin toza özel aktif oksijen gücüyle yıkayın, lekeleri haklayın. Costa Oxy'de bulunan aktif oksijen formülü sıvılarla kıyaslanamayacak kadar güçlü. Gelin bunu kan, hardal, domates ve çimen lekeleri ispatlayalım. Bakın su nasıl da oksinin gücüyle doluverdi. Costa Oxy'nin sıvı leke çıkarıcılardan ne kadar üstün olduğunu birlikte görelim. Leke çıkarmada Oksitoz'un üstünlüğü ortada. Her yıkamada bir ölçek Oxy ekleyin. Costa Vanish Oxy ile yıkayın, lekeleri aklayın. Vanish Costa Oxymax kısa süreliğine sadece dokuz doksan dokuz Y T L. Sakın kaçırmayın.
Ağda mı, epilatör mü?
Pürüzsüz cildimin sırrı Veet Hazırada bantları. Ağda ve epilatörün aksine Veet Hazırada bandı sadece tüyleri kökünden almakla kalmıyor, her cilt tipine göre geliştirilmiş içeriğiyle cildin bakımını da sağlıyor. Veet, işte güzellik böyle bir duygu.
Dünyanın lider makine üreticileri, bulaşıkta mükemmel temizlik ve ekstra parlaklık söz konusu olduğunda tek bir deterjan markasının yanında yer alıyor. Göz alıcı sonuçlar için sadece Calgonit Quantum'u öneriyor. Bulaşıkta mükemmelliğin yeni ölçüsü ve makine üreticilerinin bir numaralı tavsiyesi. Calgonit Quantum, pırlanta kadar mükemmel.
Magnum'dan her hafta bir kişiye yüz bin Y T L yüklü Magnum kart.
Silip mayo giyiyoruz. Her cümlenin sonu değil mi diye bitiriyoruz. Ee, her şeye ketçap sıkıyoruz. Ee, çoraplarımızla uyuyoruz. Bir insanın en sevdiği yemek bamya olabilir mi? Ayrıca telefonunuz arasındaki ilk isim neden ben değilim?
Aa, aşkım burama kadar geldi. Artık değil mi? Limitimi aşıyorsun.
<clears throat> Oranıza kadar değil. Buranıza kadar gelsin. Şimdi Akses ek kartınızın limitini siz belirleyebiliyorsunuz.
Akses'ten aşık olacağınız yenilik. Ek kartın limiti de ayrı, ekstresi de ayrı. Ek kart yazıp kırk dört yirmi beşe yollayın, sevdiklerinize ek kart çıkartın.
Merinos'ta yaz kampanyası. Tüm Merinos ürünlerinde yüzde elliye varan indirimler. Maksimum kartla şimdi alın, Kasım'da ödemeye başlayın. Üstelik on iki ay taksitle. Merinos, yaşadığınız her yerde.
Sevdiklerinize ek kart çıkartın, hem onların sevgisini hem de ek kart başına yirmi Y T L çift para kazanın. Ek kart çıkartmak için ek kart yazın, kırk dört yirmi beşe yollayın. Nasıl da mutlular ama.
T T Net iş yerim paketlerinden alın, kurumsal modem sayesinde post cihazları ve bilgisayarları aynı anda internete bağlayın. T T Net iş yerimle işler tıkırında. T T Net'ten.
La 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 la.
La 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 la.
Değişim sizinle başladı. Bekleyin.
Maxima, akıllı yağ teknolojisi. Petrol Ofisi'nden.
Annem, hani senin altınları almıştın ya ben deve kuşu çiftliği kuracağım diye.
Hatta arsaları da satmıştık.
Annem, deve kuşları sizlere ömür. Bittim ben.
O nasıl söz oğlum? Zaten deveden kuş mu olur? Evi satarız, tavuk alırız. Onlara hiçbir şeycik olmaz.
Yeni hanım eller burma, işte bu annenin eli değmiş gibi. Yumuşacık, tatlıcık, içi dolu fındık ya da badem ezmecik.
Oksijen hayatınız için vazgeçilmezdir. Peki ya cildiniz için? Nivea Oxygen Power temizleme jeli cildinizdeki makyaj, kir ve yağı derinlemesine arındırır. Böylece cildiniz yeniden nefes alır. Güzellik Nivea'dır.
Yeni Lipton Ice Tea Nar. Narın serinleten lezzeti. Lipton. Ne varsa çayda var.
Profilo'dan bir beyaz eşya alın, iki hediye kazanın. Şimdi Profilo'dan herhangi bir büyük beyaz eşya alana hem elektrikli süpürge hem saç kurutma makinesi hediye. Üstelik tüm Profilo'lar World Card'da peşinatsız on iki World taksitle.
Profilo. Dayanıklı ev aletleri.
Komedi, gerilim, aşk ve heyecan. Türk ve dünya sinemasının en yeni, en iyi filmleriyle kendinizi çok özel hissedeceksiniz. Sinema T V, D-Smart beşinci kanalda. D-Smart ekstra hizmetlerden faydalanmak için arayın, tıklayın ya da en yakın D-Smart yetkili bayine uğrayın.
Kipa'da enflasyona inat fiyatlar. on Temmuz Perşembe'ye kadar Kipa hipermarketlerde Anadolu Baldo pirinç iki buçuk kilo sadece altı lira doksan kuruş.
Maksimum eğlence maksimum korumayla buluştu. Nivea Sun'dan çocuklara özel en yüksek koruma. Güneşe çıktıkları ilk andan itibaren korur, suya uzun süre dayanıklıdır. Nivea Sun elli artı koruma faktörlü çocuk spreyi. Güzellik Nivea'dır.
Dünyanın en büyük koşusu Human Race. beş kıtada yirmi beş şehirde bir milyon insan otuz bir Ağustos günü hep birlikte koşacak. Merkez İstanbul. Ben, ben bu olayı hayatta kaçırmam. Tabii ki orada olacağım ve finaldeki konserde hep birlikte coşacağız.
Peki ya sen tüm dünyayla birlikte koşmak için orada olacak mısın? Kayıt ol, tişörtünü al, koşmaya gel.
Üretici kardeşlerim, bacılarım, Denizbank üretici kartım yok diyorsan üzülme güzel kardeşim. Hemen çıkar cep telefonu, çıkar çıkar çıkar. Üretici yaz, boşluk bırak, T C kimlik numaranı, bir de bulunduğun ilin plaka kodunu yaz, kırk dört on beşe S M S olarak gönder. Başvuru cevabın hemen cebine gelsin. Hadi kardeşlerim, hadi bacılarım.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Hazırım. E, e, mankenim ben.
Ne bu halin?
Şu an mankenim. Yani konu mankeni dedikleri işte benim yani. Konuyu verin, ben onu açık net şekilde...
Karnına ne yaptın?
Allah'ın bir lütfu bu. Benim böyle yani. Hep sakladım bugüne kadar ama e, aslı bu.
Gir kampanyaya.
otuz bir Ağustos tarihine kadar yapacağınız yüz Y T L ve üzeri giyim, giyim aksesuarı, ayakkabı ve kozmetik alışverişlerinde artı üç taksit hediye.
Arkadaşım herkes her zaman nerede?
Herkes maksimumda.
İyi misin?
Evet de gözlük emanetti ya.
Patlıcandan birinci yıl hediyesi. Bundan böyle yüklediğin yüz elli kontör için tüm Avea'larla üç saat konuşma bedava. Gençlere en iyi teklif yine Avea'da.
Patlıcan! Avea'dan bir gençlik patlaması!
Magnum'dan her hafta bir kişiye yüz bin Y T L yüklü Magnum Kart.